Sevgili boğalar, bir bakalım mı Kasım ayında sizleri neler bekliyormuş? 3 Kasım'da Merkür Yay burcuna yerleşiyor. Bu durum sizin finans kaynaklarınızla ilgili konuşamadım. Finans kaynaklarınızla ilgili alanda biraz evraksal, iletişimsel, imzalar, sözleşmeleri göstermektedir. Bu finansal kaynaklarınız nafaka, miras, tazminat, banka kredi gibi de olabilir. Eşten gelen para olabilir. İş yerinizle bağlantılı işte yeni işlere girmek, var olan işinizde yeni işte sözleşmeler, imzaları anlamına gelebilir. Konfor alanınızdaki bazı alanlarda böyle bir hareketlilik anlamına gelmektedir. Estetik, güzellik gibi konularda biraz daha araştırma yapmak ya da buralarla bağlantılı bir şeyleri böyle artık böyle karar vermeyi de gösterebilir anlamına gelir. Şimdi Merkür buraya yerleşirken 18 Kasım'da arkadaşlar Jüpiter'le bir sert açıya girecek. Ve 18 Kasım'ın aslında 3-5 gün öncesinde size bu sert açıyı hissettirecek. Bu bahsediyor olduğum alanlarda bir konuda bir şeyleri abartmayı, işte acaba yanlış mı anlıyorum, yanlış mı aktarılıyorum demeyi, işte haksızlık yapılmayı, ön yargılı olmayı, belki siz de yapabilirsiniz böyle bir şey, dikkat edin diye söylüyorum. Ya da bir başkası yapıyorsa da bu alanda, bu tarihlerde ayrıca dikkat etmekte fayda var. İşte evrakta yanlış yapılmak, yanlış işte işlemler yapılmak gibi gibi durumlara dikkat etmek gerekiyor. Yani bu tarihlere bir ameliyatınız gelebilir, bir imzalarınız gelebilir. Yapmayalım anlamına gelmiyor. Sadece daha dikkatli olun anlamına geliyor. Biraz daha sosyal medya, biraz daha birilerinin ön yargısına maruz kalmakla ilgili bir konu olabilir. Dedikodularına maruz kalmakla ilgili olabilir ki burası bir 8. ev sonuçta, bir işte perde arkası olayları da gizli gizemli konuları da göstermektedir ve Jüpiter retro olduğu için belki eski defterleri açığa çıkartmakla ilgili bir konu önünüze getirecek. Belki de size çok iyi gelecek. Sadece açının sert olması böyle bir hoşumuza gitmeyen bir konu olsa da bunu yaşamak ve görmek sizin için çok iyi olacak. Sonra 19 Kasım 20 yok 20 yok. <laughs> Bunu seçmedim. Bunu beğenmedim. 24 Kasım itibariyle Merkür gerilemeye başlıyor olacak. İşte bu bahsediyor olduğum alanlarda bir şeyleri eğer yapamadığınızı düşünüyorsanız Merkür'ün retrosu aslında size belki de güzel bir şeyleri tekrar, hani o kaçırdığınız fırsatlar varsa onu tekrar ayağınıza getirmek için o işlemleri geri dönmenizi sağlayacak. Bir şeyleri tekrar gözden geçirmenizi sağlayacak. Ama ilk kez bu alanlarda bir şeyler yapıyorsanız Merkür Retrosu'na denk getirmeyin. 24 Kasım'dan itibaren Kasım ayının sonuna kadar süreçte yeni işlemlere başlamamakta fayda var. Eskide yaşadığınız, yaptığınız, yapmanız gereken bir konu varsa o önünüze gelecektir. Bununla ilgili bir şeyleri yapmanızı sağlayabilir, güzelleştirebilir. Yani ne demek bu? 24 Kasım'dan itibaren yeni işlere başlamıyorum, yeni işlemlere başlamıyorum. Ama eskide düşündüğüm, değerlendirdiğim bazı konularda önüme gelecek. Bunlar da bana fırsatlar sunacak.
Hatta parasal kaynaklarla ilgili eskide kazanamadığın, elinden kaçan konular varsa o önüne gelecektir ve güzel olacaktır. Şimdi 4 Kasım'a kadarki sürece dönersek Mars-Plüton sert açısı olacak. Orada sizin için hukuksal konularınız, yolculuklar, trafikler, sosyal medya, akraba, kardeşlerle ilgili alanda biraz mücadele gerektiren nafaka, çok pardon nafaka değil, nakliye gibi alanlarda, işte kargo gibi alanlarda biraz böyle zorlu konular olabilir. Oraya birazcık dikkat edin. Daha temkinli olun. 4 Kasım'dan sonra Mars artık Aslan Burcu'na yerleşiyor. Vulkanus'la kavuşumda ev, aile, yuva gibi alanlarınızda evde işte tadilat olur, ebeveyn ilişkileri olur, ailevi konular olur. Orada biraz daha böyle kendinizi ortaya koyduğunuz, kendinizi gösterdiğiniz bir alan olacak. Ebeveyn, ebeveynlerin sağlıkları, işte kalp hastalıkları ile ilgili alan biraz daha hassas olabilir. Ya da mesela bir ay yavrum kalbime indi yapma öyle dediğin cümleleri de duyabilirsiniz. Böyle de tatlı bir şey olabilir. Ama sizin dünyanızda kendinize çekildiğiniz ve kendi iç dünyanızda aşk konularınızı, işte sevgi, sevgili ilişkilerle ilgili konuları böyle bir masaya yatırdığınızda bir süreci gösterecektir. Mars'ın Aslan Burcu'na yerleşmesi kariyer alanınızda da güçlendiğiniz, kendinizi gösterdiğiniz bir zamanı göstermektedir. Biraz daha spor konuları, işte fiziksel aktiviteyi artıran konularla ilgilenmenizi de tavsiye eder. Mars'ın köşe evinize yerleştiği bir aşama. Hayatınıza aşk geliyor yahu. Hayatınıza aşk istiyorum dediğiniz ya da benim kalbimi hop eden şeyler istiyorum dediğiniz konuları da gösterecektir. Şimdi 12 Kasım'da artık Venüs Oğlak Burcu'na yerleşiyor ve bu sizin için 9. ev konularınızda kaliteyi göstermektedir. Hukuksal konularınız, davalarınız, sosyal medya konularınız, seyahatleriniz, alım satım alışveriş gibi konularınız. Buralarda kazanç elde ettiğiniz, buralarda kendinizi gösterdiğiniz, belki de Venüs'ün 9. eve yerleşmesi sosyal medya ilişkileri anlamına gelebilir. Ya da ilişkinizi biraz daha sosyal medyaya taşımak anlamına gelebilir. Eğitimler anlamına gelebilir. Daha güçlendiğiniz, daha kaliteli hale geldiğiniz bu alanda daha kıymetli işler yaptığınız bir süreci göstermektedir. Önemli sözleşmeler, imzaları da beraberinde getirecektir bu durum güzel arkadaşlarım. Sonra kaçırdığım bir şey var mı? 19 Kasım 29 Kasım arasında bu güzel Venüs'ümüz Hades'te sert açıya girecek. Sizin için Oğlak Yengeç aksında eski davalar, eski sosyal medya konuları, eski eğitimlerle ilgili konular, akrabalarla ilgili konular, bir şeyler masaya yatırılacak. Geçmişte vefat eden bir kişinin anılması da olabilir. Ya da eskide işte dondurduğunuz bir eğitime tekrar başlamak da olabilir. Bir eski konunun gündeme gelmesi olabilir veya bir şeyi restore etmektir. Bir alım satım yapıyorsunuzdur, bir alışveriş yapıyorsunuzdur, bir araç alım satımı da olabilir. Neyse bunu böyle bir Eski bir şeyi siz hayat vermeniz gibi olacak. Güzel de bir şey olacak. Bunlarla alakalı Instagram sayfamda Reels'ler hazırlayacağım. Oradan da bu gündemleri takip edebilirsiniz güzel dostlarım. Sonra 1 Kasım'da Akrep Yeni Ayı gerçekleşecek. Akrep Yeni Ayı ile ilgili olumsuz yorumlar yapılacaktır. Ama ben olumsuz olduğuna asla inanmıyorum. İnanılmaz şifa yüklü bir Akrep Yeni Ayı bizi bekliyor. Akrux sabit yıldızı ve Paneseyalı bir yeni ay olacak. Şifa, şifa, şifa demek. Hayatınıza rica ediyorum, sizin tavsiye ediyorum. Meditasyon ya da yoga ya da dua ya da namaz size ne iyi geliyorsa lütfen 1 Kasım yeni ayı bir hafta öncesi bir hafta sonrası asla kaçırmayın. Buralarda kendinize ilgili önemli bir şeyler yapın. Şifa alacaksınız. Hele ki Satürn'den güzel bir açı alıyorum. Size hedefler, size dostluklar, size ödülleriyle gelecek. Size aşkla gelecek, bilginiz olsun. 16 Kasım'da bir boğa dolunayı gerçekleşecek. Çok özür dilerim telefonum. 16 Kasım'da bir boğa dolunayı gerçekleşecek. Uranüsyen bir dolunay olacak. Bu retrolu. Sizin hanenizde hemen bakıyorum 1-7 aksında gerçekleşecek bu durum. İlişkileriniz, ortaklık konularınız, kendinizi ifade ettiğiniz gündemleri göstermektedir. Ve Uranüs boğadan olduğu için de siz kimsenin sizden beklemediği bir şeyi ortaya koyacaksınız ve belki burada sizin bu bahsettiğim alanlarda bir tuzak varsa onu açığa çıkaracaksınız. Birilerine had bildireceksiniz. Var olan hikayenizi, işinizi, ilişkilerinizi daha güçlü aşamaya getireceksiniz ve bunları da çok güzel yapacaksınız. Haberiniz olsun. Sizleri kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere ama bir beğeni, bir abone ol butonu tıklarsanız da keyiflenirim. Öptüm.